Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kısaca sosyal medyanın gücünden bahsetmek istiyorum. Anlatacağım bu bilgiler kendi düşüncelerim olup illaki doğrudur diye de kesinlikle bir iddiam yoktur. Anlayışınız için şimdiden hepinize teşekkürler ederim. Değerli arkadaşlar, beni yakinen tanıyanlar iyi bilir ki aktif bir sosyal medya kullanıcısıyım. Öncelikle Facebook ve Instagram'da kendi adımla açmış olduğum sayfalar harici Facebook ve Instagram'da köyüm adına, yani Günçalı köyüm adına Bir Sevdadır Günçalım adlı bir grup kurdum. Ve bu grubun da editörlüğünü kendim yapmaktayım. Köyümüzün doğal güzellikleri, kültürel özelliklerinin tanıtımı ve bizden sonraki nesillere bu kültürlerin aktarımı için elimden geldiğince, dilimden döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Takdirini de bu gruptaki takipçilerime bırakıyorum. Evet değerli arkadaşlar, çocukluğumdan beri kitap okuma alışkanlığına sahip olan birisi olarak sosyal medyaya girmiş bulunduktan sonra tabii ki öncelikle kullanımı yönünde başta bir acemilik yaşadık tabii ki. Ama sonunda işi öğrendikçe neleri paylaşıp neleri paylaşmayacağımın daha iyi farkına vardım. Bunun yanında yeni yeni arkadaşlar edindik. Bu arkadaşları önce, hani bir deyim vardır ya, cam cama tanıdık. Sonra ne oldu? Sohbetten, muhabbetten o kadar ileriye gittik ki biz bu arkadaşlarla can cana tanışmaya başladık. İşte bunun neticesinde de çocukluğumdan beri bir okuma alışkanlığına sahip olan birisi olarak ne yaptım? Bunların tavsiye etmiş oldukları kitapları alıp okumaya başladım. Fakat orada bir şeye rast geldim kendimce. Bir kitap okuyorsun, bakıyorsun orada bir başka eksiklik var. Oradan bir başkası, oradan bir başkası derken daha önce okuyup da bir kenara attığım ya da isteyen birilerine dağıttığım kitaplarımı kendimce dedim ki ya kendi evimde şöyle küçük de olsa bir kütüphanem olsun. Bunun neticesinde <clears throat> bu tavsiyeler üzerine şu an hakikaten kendi evimde, kendi çapımca bir kütüphane oluşturdum. Bunu da işte bu sosyal medyayı doğru kullanmam neticesi olduğu kanaatindeyim.
Ve bu sosyal medyayı bu böylesi aktif ve düzenli kullandığımı tahmin ediyorum. Bunun neticesinde Günçalı Köyü'nün doğal güzellikleri ve kültürel özelliklerinin tanıtımıyla ilgili de YouTube'da bir kanal açtım kendi adımla. Orada da elimden geldiğince, dilimden döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi ben buradan bu kütüphanemin oluşmasında emeği geçen tüm dostlara, tüm büyüklerimize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hepsine saygılar sunuyorum. Birazdan sizlere bu kütüphaneme şöyle kısaca bir göz atacağız ve bu kütüphanemdeki oluşan kitapları yakinen göreceksiniz ve bunlar da kimlerdi? Yani benim bu kütüphanemin oluşmasında emeği geçen kimlerdi? Onları sizlerle paylaşacağım. İşte sosyal medyanın gücü bu olsa gerek değerli arkadaşlar. Sosyal medyayı nasıl kullanabileceğini, kimlerle arkadaş olabileceğini iyi seçebilirsen işte böyle bir güzellik ortaya çıkıyor. Bu güzelliğin oluşmasında emeği geçen tüm arkadaşlarıma bir kez daha yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki onlar var, iyi ki tanımışım. İşte bunlar kimlerdir? Kısaca şöyle birkaç tanesinin isimlerini sizlere söylemek isterim. Emekli Kurmay Albay Mustafa Önsel Komutanımız, kendilerini can cana tanımaktan daima onur duyduğum yazar Ali Rıza Özdemir, La Kitap Yayın Evleri sahibi Leyla Akgül Hanımefendi, Cumhuriyet Gazetesi'nin genç ve dinamik yazarlarından Çağdaş Bayraktar kardeşimiz, kendileri aynı zamanda bir diş hekimi olan Serdar Cor abimiz, Giresun'dan Ömer Faruk Özcan abimiz, benim de muhtarlık yapmış olduğum yıllardan bizzat kendilerini tanımakla daima onur duyduğum emekli Tuğgeneral Süleyman Yüksel Paşa'mız, Güzelce Köyü eski dernek başkanı Hüseyin Arık Başkanımız, bu ve bunun gibi değerli arkadaşlarımın tavsiyeleri üzerine bu kütüphanem oluşmuş oldu. Aynı zamanda şunu da belirtmeden edemeyeceğim. Bu kütüphanemin oluşmasında biraz da kendimin meraklı yapım oluşu ve kitap okuma alışkanlığımdan olsa gerek, Tavsiyeler üzerine almış olduğum kitaplardaki kendimce bilgi noksanlığı hissettiğim alanlarda farklı kitaplarda alarak işte böyle bir güzellik ortaya çıktı. Şöyle bir kütüphanemin genelini görmektesiniz. İşte bu kütüphaneyi iki, iki buçuk sene önce toparlamaya başladım. Ondan önce almış olduğum kitapları okurdum, birilerine verirdim. Ya da elde tutmazdık genelde. Fakat işte bu arkadaşların sayesinde ne oldu? Böyle bir güzellik ortaya çıktı. İşte görmüş olduğunuz gibi artık kütüphanemde yer olmadığı için çalışma masamın üzerinde de böyle kitaplar birikmeye başladı. Bize de tabii ki yeni bir kütüphane yapımı zaruri olmaya başladı. Evet değerli arkadaşlar, kısaca kütüphanemi görmüş oldunuz sizler de. Peki bunu göstermemdeki sebep sizce nedir? Tahmin edebiliyor musunuz? İşte o neden benim kendi kanımca sosyal medyanın gücü işte bu. Eğer ki sosyal medyayı doğru düzgün kullanabilirsek, orada iyi bir arkadaşlıklar edinebilirsek, kendimizi böylesi bir güzelliğin içinde buluruz. Buradan bu güzelliklerin oluşmasında bana yön gösteren tüm arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkürler ederim. Hünkâr Hacı Bektaş Veli Efendimiz ne güzel buyurmuş. Özünü çok iyi tanı diye. İşte bizlerin de özümüzü çok iyi tanıyabilmemiz için okumamız gerekiyor. Bizler bu vatan toprağında var isek ve bu topraklarda da varlığımızın devamını istiyorsak okumamız gerekiyor. Bizden sonraki nesillere bu vatan toprağını bir bütün halinde teslim etmek istiyorsak okumamız gerekiyor. İlk emir oku değil mi? Öyle ise neden okumayalım? Öyle değil mi değerli dostlar? Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla.